Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı cumalar diliyorum. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükürler olsun, ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün dikim yapacağım. Bunlardan dikim yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şunlardan dikim yapacağım. Mavi tebeşir çiçeği. Bu da sukulent diye geçiyor. Bunlardan daha önce budamıştım. Budadığım şeylerden bunlar oldu. Mavi tebeşir çiçeklerinden dikim yapacağım arkadaşlar. Hatta az önce dikmiştim. Aksilik oldu yeniden. Şuradan budadım arkadaşlar. Bu koca saksıdan. Bu da sukulent diye geçiyor. Arkadaşlar ben görüyorum bazı videolarda açmış kırmızı kırmızı. Altında çok küçüktü bu mavi sukulent tebeşir bitkisi. Bir seneye yakından beri bu kadar büyüdü. Hatta şöyle bir göstereyim. Bir sürü çoğaltma yaptım. Kesiyorum mesela arkadaşlar. Bunları böyle kestim. Görüyorsunuz arkadaşlar maşallah koca kocaman sulu sulu. Toprağı benim kendi toprağım. Kompost topraklarım. Şuraya bismillah deyip kuru toprağı hiç çilifler yok arkadaşlar. Budadığım için böyle çoğaltma yapıyorum. Bu bitkime ben bitene kadar su vermem. Tutana kadar yani, pardon arkadaşlar. Nasıl muhteşem büyük iri iri. Şunu şuraya dikmek istiyorum. Tek elimle zorlanıyorum arkadaşlar. Şöyle. Hatta bir tane de bu üç parça yaptım. Arkadaşlar şöyle tencereye ben bulduğum kapları dikiyorum. Bu da çöpe gidecek de bana çiçek saksısı oldu. Şu tencereye dikim yaptım. Kompost toprağım benim, bahçe toprağı. Patates kabukları var. Kompostlaş toprak oldu. Hatta çay posası da var. Şu büyük saksısından aldım. Buraya biriktiriyorum. Arkadaşlar bu sardunyumu da dikim yapacağım.
Sardunyaları da çok seviyorum. Önceleri benim sardunyalarım vardı. Tabii ki o zaman bu kadar şeyim yoktu. Bitki merakım. Bunlar da çok güzel oluyor. Hayırlısıyla. Poşeti de şuraya kirlenmemesi için şey yaptım arkadaşlar. Etraf batıyor. Dün temizlik yaptım. Malum bitkilerden yine balkon battı. Çıkışılmıyor arkadaşlar. Gerçekten çıkışılmıyor. Artık zorlanmaya başladım. Bir tane de şuraya dikmek istiyorum. Tek elim olduğu için tabii ki zorlanıyorum. İster istemez. Hatta döküldü. Bu da çay kabı buradaki. Arkadaşlar çay tekeli kaplarını falan dikiyorum ben. Atmayın sakın ha. Saksı oluyor. Görüyor musunuz? Çok da güzel. Bir tanecik sukulattan, mavi tepeşir bitkisinden sukulat diye geçiyor. Bir sürü oldu. Bundan çoğaltma yaptım. Altında arkadaşlar bu küçücük zayıf bir şeydi. Şöyle minik. Çok minikti. Ama maşallah bir sürü oldu. Aslında çoğaltmak istemiyorum ama arkadaşlar. Bunun da işte çiçek kanalı olduğu için malum. Bunların çili olduğu için bunları ben can suyu veririm arkadaşlar. Şöyle. Bunu da vereceğim. Şunlar var ama bunları da bir yere şey yaparım. Koyarım. Arkadaşlar sardunya dikimi yaptım. Şöyle saksıya diktim. Mavi tepeşir sukulat çiçeğimi bir sürü oldu. Bunların dikimini yaptım. Şuradan budadığım yerden çoğalmış. Arkadaşlar ben bitkilerimi böyle çoğaltıyorum. Benim bitkiler bunlardan çoğalma oluyor. Şöyle arkadaşlar. Sağım solum diyorum ya bitki. Tabii ki bu arada etrafta battı. Arkadaşlar bunların temizliği zor oluyor. Gerçekten zor oluyor. Zorlanıyorum.
Bunların sulamalarını sabah yapmıştım arkadaşlar. Hatta göstermek için şunun saksılarımı su vermedim. Şöyle arkadaşlar kupkuru olmuş. Bunları mahsus sulamadım. Şöyle bakarsınız. Çiçek sever dostlarıma için şey yapıyorum. Şöyle bolca veriyorum. Bunları mahsus sulamadım arkadaşlar. Göstermek amaçla. Görüyor musunuz arkadaşlar? Minnacık şeyden küçücük böyle veriyorum bolca. Hava sıcak olduğu için hiçbir sorun olmaz. Çürüme olmaz. Bu kaktüslerden. Arkadaşlar bunların sulamasını yaptım. Bunları böyle komple suladım arkadaşlar. Şunlar çiçek açan kızlar. Bunlar da sukulent. Sarı sarı açtı, artık açmaları durdu. Şunlar da farklı sukulent arkadaşlar. Yumuşak yumuşak kadife gibi. Küçücüktü. Hatta şurayı da elime battı. Aslında bunu da dikmem lazım. Oraya koymuşum, unutmuşum orada. Diyorum ya arkadaşlar, bitki çok olduğu için zorlanıyorum. Leğendeki sukulentler. Bunlar çok güzel büyüdü. Bunları da seviyorum. Şuradaki farklı sukulent. Aslında onu da oradan ayırmam lazım ama arkadaşlarım diyorum ya işte yer yok. Yer bakımından. Bunlar uzayıp uzayıp gidiyor başa. Çiçekleri açmış açmış ben köydeyken bir tane kalmış. Bu çiçeği. Bayramdaki arkadaşlar biz köyde oluruz hayırlısıyla. Orada geçiririz yine. Bir hafta kaldık geçen ileride. Arkadaşlarım bitkiler çok. Bitkilerimi seviyorum ama bazen de zorlanıyorum.
Bu da şimdi diktiğim sukulentten. Şekli ona benziyor arkadaşlar. Bu da şey ince uzun. Demek ki de diktiklerim tombik tombik. Bunu da işte 2-3 ay kadar oldu arkadaşlar. Küçücüktü. Yeniden çoğalma oluyor. Hep sukulent türü benim. Zaten arkadaşlar balkon sukulent diye geçiyor. Sukulentler de farklı sukulentler. Kışın kuruyor. Yazın böyle çıkıyor arkadaşlar. Altlarından, çillerinden. Kışın böyle kalmıyor bunlar. Açtığı zaman uçlarından pembiş pembiş açıyor. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar zannedersem aşk merdiveni diye geçiyor ama tam da emin değilim. Bitkilere bir sürü bir sürü isimler takmışlar. Bir sürü isimleri var. Bunlar diğer sukulentler. Hatta şunu uzadığı için tepesini kesti. Budadım buradan. Aslında şunları da kesmem lazım da kıyam çiçek açması için duruyor orada açıp. Kendini taşıyamıyor. Kocaman oldu. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Hayırlı cumalar diliyorum. Kanalıma abone olun, destek olun. Bana tam destek olanları, izleme yapanları ben de aynısını yapıyorum. Zaten arkadaşlar ben herkesi izliyorum bu zamana kadar. 2 yıldan beri. Gerçekten izliyorum. Aklınızda bir şüphe olmasın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.